TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele veren Manisa Futbol Kulübü 28. hafta mücadelesinde Tarsus İdman Yurdu'yla karşılaşacak. Pazar günü deplasmanda yapılacak maç öncesi açıklamalarda bulunan Teknik Direktör Cihat Arslan, önemli bir maça çıkacaklarını ifade ederek kazanan biz olmak istiyoruz dedi.
Tabii biz kendi açımızdan baktığımızda kazanmak istiyoruz. Yani tabii ki bu sene Samsun maçı sonrasında bir düşüş yaşadık. Ve sonrasında farklı antrenman yöntemleriyle biraz daha playoff'a hazırlanıyoruz. Oyuncular hem mental olarak hem de fiziksel olarak farklı antrenmanlarla üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada zaman zaman maçların temposunda da sorunlar yaşanıyor. Ama sonuç olarak idealimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Tabii bu büyük ideali gözetirken maç maçta performanslarımızı üste çekmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Tarsus maçı da bu yönden önemli bir göstergelerden bir tanesi. Önemli bir müsabaka. Rakibimiz de önemli oyunculardan oluşuyor. Form durumu üst seviyeye çıktı. Onlar da playoff yarışında önemli bir hamle yaptılar. Tabii ki zorlu bir maç geçeceğini düşünüyorum ama iki tane oynamaya çalışan takım güzel bir müsabaka ve kazanan biz olmak istiyoruz.